Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle PK XD'de yeni gelen Tom yaz güncellemesiyle karşınızdayım. Yanımda ben niye her zaman yanımda bir var diyorum. Ve aynı zamanda Tom güncellemesi de gelmiş arkadaşlar, onu da bakacağız. Hızlıca bakalım. Bu arada bu tarz videonun devamının gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı. Burada meyve suyu veriyormuş, tamam. Güzel şeyler gelmiş galiba arkadaşlar. Coconut'tan alırım bir tane. He. Coconut da güzelmiş, alayım bir tane. Burada yeni bir şey gelmiş arkadaşlar, bakayım. Evet. Gitmeli Tom heykeli veriyor galiba. Kaç tane? Galiba şu küçük Tomlar vardı. Şurada küçük küçük Tomlar geziniyordu. Nerede be? Ha, şurada. Ha bak, burada Tom var mesela. Tom. Tomlu Tom. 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 Tom'la fotoğraf çekinelim ben birazdan. Hatta şu anda çekineyim, dur. Hemen çekinelim. Tom gülümse. Çıkırt. Bence güzel oldu. Yani kaydete bastım. Bence güzel oldu. Bu güncellemenin Tom'u da güzel. Uy. Neyse. Hadi bakalım gelelim. Şimdi öncelikle güncellemede neler gelmiş bakalım. Değişmiş harita bayağı. Bir bakalım şöyle bir. Hatta uçan bir kaykayımıza bakalım. Nerede? Ha, şuradaydı. Şöyle bakalım. Tom'un yeni bir oyunu. Ancak komik olsa ancak oyunu çıkmış ki. İki gerek yok. Bakın burada değişmiş yok. Şurada değişmiş yok. Robot değişmiş. Ev gelmiş. Eve bakalım. Paralı mı değil mi diye. Hayır, sandığa bakmayacağız. Ev paralı mı değil mi? Bir bakalım. Ev elmaslı sonunda. Ben bu evi alırım. Elması biriktirip alırım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ev güzelmiş lan. Ay güzelmiş. İçi bayağı bir güzelmiş. Abo! Abo! Güzelmiş. Abo! Ev güzelmiş arkadaşlar. Bir bakalım, gezelim eve. Diğer evlerden gelecek. Tontik adam yine istek atmış. Ben şu işte kabul edeyim, halledeceğim birazdan. Şuraya da bakayım. Tamam, güzelmiş. Ben şu isteği kabul edemeden gittim. Maalesef yapacak başka bir şey yok. İsteği kabul etmeden gitti. Kabul edecektim. İstek gitti. Orada bir tane daha oda vardır kesin. Daha iyi bakmadık. Bakayım. Üh, güzel. Balkonu var, ne bileyim. Çok güzel. Ben buraya elmas biriktirdim. Normalde elmastan evleri almıyorum. Güzelmiş de. Ben sevdim. Sevenler like atsın. Sevmeyenler yorum yapsın. Sevmedim abi yazabilir. Ama bence güzel. Böyle gelsin. Böyle içi böyle gelsin. Dışı böyle gelmesin. Dışı böyle gelsin. Pardon, ne içi böyle gelmesin. İçi de dışı da aynı bir gelsin lütfen. Please. Please open your door. Open the door. Door şey. Horse. Horse. Pişt. Yokmuş odası. Ne bileyim, şöyle uzanınca odası var zannettim bir anlık. Çıkarım.
He yok, bir de parayla satıyorlardı bunlar değil mi? Bir dakika ya, burada gezen Tomlar vardı ya. Ben bir bakıp geleyim arkadaşlar. Buraya mı taşıdılar? Aa dur, bizimkiler var. Ninda ve bilim adamı var. Dur onlarla da konuşacağız. Dur 2 dakika. Öncelikle Ninda'yla konuşalım. Sevgili bilimci dostum. Hayat işte. <laughs> Bir gün bakmışsın dostun olmuş, bir gün bakmışsın dünya en güçlü kötü karakter çıkmış tabii. Ama şu an tatilde sence dinlemek isteniyor. Ha, dinleniyorlarmış, tamam. Bilim insanı ne diyor? Morgan'ın bunca zamandır ne Morgancım bunca zamandır Glitch'te olduğunu inanmıyor. Morgan ne be? Bunu nasıl fark etmedim? Yaşadığım her şey yalan mı? Kalbime iyi oldu. He Morgan, hani şu bizim Ninde Glitch'in dönüştüğü karakter var ya, Sky'la kavga eden. Monday üstüne örttüm yorgan. O farklı bir şeydir neyse. Oğlum buraya da masalar atmışlar. Çok güzel olmuşlar. Daha sonra dükkanlara bakacağız. Şöyle bir gezelim. Burası değişmemiş. Şurası zaten değişmemişti. Baktık. Bir köprünün orası değişmiş. Oraya gideceğim de şurada Sky mı vardı? Birisi vardı bakayım. Aynen Sky varmış. Oraya da onu da konuşalım. Bir de admin de varmış. Bak. Arkadaşlar. Heh. Öncelikle kimle şey yapalım? Sas. Bunlar niye ninja gibi durmuşlar lan? Önce adminle konuşalım. Ne olursa olsun hazırlıklı olmalıyız. Glitch bize yine hazırlıksız yakalamamalı, sadık dost savaşı için eğitmeliyiz. Haydi Şimşek özel saldırını yap. Bana yapma Şimşek, ben buranın vatandaşıyım. Ben Glitch nedir, Finika nedir bilmem. Bana saldırma, tamam mı? Bak ben senin arabanı aldım. Çok seviyorum seni. Öyle demeyelim <laughs> bence. Neyse. Skype konuşalım. Sürekli antrenman yapacağım sürekli. En iyisi olacağım değil mi Koşmon? Şimdi sabun Koşmon. Lan sabun diyorsunuz bana, bir şey yapmayın. Kaç. Kurkun bey kaç. Hörgüç yok yanımda. Hörgüç darlardı da hörgüç yok. <laughs> İki ayak hörgüç. Neyse şurası değişmiş bir de. Bakın arkadaşlar çok değişik bir şey. Bir aşağıya bir yukarıya, bir aşağıya bir yukarıya köprü yapmışlar. Çok eğlenceli bir şekilde. Ben ilk gördüm de ışınlanacak mıymış diye baktım da yok, böyle bir şeymiş. Bakalım. Wee. Wee. Oo, buradan da ışınlanabiliyormuş şuradan. Şuradan çıkabiliyormuşuz. Değişen bir şey var galiba şuradan. Burayı hızlıca geçelim arkadaşlar. Piu.
Bence güzel. Şurada iki kişi görmüştüm. Tom. Aha Tom yok. Ben mi bu? Yok. Ha, ben yok. Ben mi bu? Lan kimsin sen? Ha ben miyiz? He, konuşan Tom ve arkadaşlarını topluyoruz. Dur ne gelmiş bakalım. Görev, su tatili. Bir de ben kedi Tom, bir tane kedi Tom'un arkadaşlarını yakacağız. Ve 100 tane kedi Tom'un arkadaşları yakacağız. Abo, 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 100 tane ne be? Bir tane de heykel var galiba, ne kadar toplu o kadar toplayacağız da neyse. Burada tavşan var. Yeni gelen tavşan. Bunun ismini bilmiyordum. Neydi adı ya? Neyse, yeni tavşanımız var. Bu da niye altına yapmış gibi koşuyor be? Ay korktum. Korktum, ev çıktı üstüme. <laughs> Şurada ne var? Bu da Hank var. Hank güzel. Hank'ı severim. Ben konuşan Tom'lardan en çok sevdiğim şey Hank'tır. Tank'tır. Tom'dan sonra en çok sevdiğim şey Hank'tır. <laughs> Tom ayrıdır. Burada yüzen bir şey var. Bakayım. Hop. Aha köpek balığı. Hav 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 balığı. Keşke gemiyi alabilseymişim o zamanlar ya. Elmasım yoktu ama. Ama diyeceksiniz abi evi için elmas biriktireceksin. Olsun arkadaşlar, ev için elmas biriktirir. Önemli olan elmastır. Neyse bir dakika çıktığında bakalım. Burada ben var. Ben gel buraya ben. Ben, sen, biz, onlar. Tamam. 4 oldu. Demek ki ben yaka. Ben Hank. Acaba Angela ile turuncu kedi var mı? Turuncu kedi de vardı. Angela da vardı. Başka kim vardı? Hatırlamaya çalışıyorum. Neyse diğerlerine bakalım arkadaşlar. Kıyafetlere bakalım. Sizinle bakalım. Şimdi sandığımızdan ne çıkıyormuş? 120 elmas, kıyafetler, 100.000 para, elmas, eşyalar, içecekler. Tamam. Özel tekliflere bakalım. Tom'un eşyaları paralı olacağını tahmin ediyordum. Zaten doğru tahmin. Şişko Tom. Çok klişe. Çok beğenmedim. 0 verdim. Angela beğenmedim. 0 verdim. Puanımı nereden kırdım? Paralı diye. <laughs> Kıyafet serileri var. Paralı bunlar. Özel teklif. Özel teklif. Ha, elmas, ana. Normalde de böyleymiş lan elmasmış. Alırım arkadaşlar bir ara. Su sapkıyı falan alırım. Sapkı güzelmiş. Kanalın adı Fatun Krallığı ama hiç taç takmıyoruz. Neyse, önemli olan taç takmak değil. Korsan gün denizaltı güncellemesinden gelen papağan ile daha önce de güncellemede de gelen arı güncellemesi var. Koala ve iki ayaklı su aygırı Aksolot var. Su aygırısı dedim ya artık. Bu kadar mı? Sandıktan bir tane açalım arkadaşlar. Geliyor. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. O sende çıktı. Çok güzel. Elmas veyahut da para çıkmasını bekliyorum tabii ki de. Sandığına bakalım. Ha, para. En büyük şansa para çıkıyormuş. Neyse işte arkadaşlar, bu kadardı güncelleme, neyse. Evet arkadaşlar, benden buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay diyorum. Bu güncellemede artık ne yaparım, ne ederim. Galiba elmas biriktirmeye çalışıyorum. Oyun da varmış. Dur, oyuna da bakarım hazır gelmişken. Crazy Run diyor. Ha, Crazy Run'muştu gerçi. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Aa, gemi geçiyor. Gemi! Bekle beni gemi. Gemi bekle beni. Bekle dur, geleceğim. Geleceğim, neredesin? Yani araç çıkartamıyor muyuz burada? Yani araç nasıl çıkartamıyoruz? Yolda mı olması lazım bir daha? Gemi gel. Gemi kaçma gemi gemi. Gemi gemi. Yani araç nasıl çıkartamıyoruz? Aracı kabul etmiyorlar. Gemi kaçtı. Gemi. <laughs>